Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'u beklediğinizi biliyorduk. Bir önceki videoda ses gelmedi, özür dileriz. Bugünkü videomuzda Evrimin Dükkanı Part 3 gelecek.
Arkadaşlar.
Bugün şey çektik arkadaşlar sizin için. Sıcak soğuk.
Arkadaşlar Ben bu sırada burada geziyorum.
Bu da yapayım soğuk.
Böyle bir tane yumurta bulmuştum.
Aynen arkadaşlar, yumurtalı şeyler geldi arkadaşlar. Göstereyim hemen size ödüllerini. İşte böyle ben 25 tane yaptım ve bunu aldım arkadaşlar.
Aha inşaatçı.
Şimdi Evrim'in dükkanına gideceğiz. Evrim, senin kaç paran var?
87 buçuk.
Nehir sende?
20.000 TL.
Tamam, sen paranı bağışlama. Ben Nehir'e az Evrim'e para atayım. Siz benim dünyamda değil misiniz?
Ben evimin üstüne bastım.
Benim dünyamda yoksunuz.
Ana, Umut sen benden önce giymişsin.
Evrim çıkın, benim dünyama gelin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Evrim'i bekliyorum.
Sen çıksan bir de çıkış
Garajda.
Küçük yumurtamı alsana.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Evrim'i dükkanına gideceğim. Bakın arkadaşlar, bunu küçük arabam yumurta.
<laughs>
Arkadaşlar yokuşta durmuyor çok uzun olduğu için. Şuna bak. Küçük bir şey.
Arkadaşlar şu an benimkini bulamazsınız çünkü ben daha yeni geldim.
Ay. Bir tane hangi yeşil? Nerede? Sahilin yanında mısınız?
Yok. Yeşil bina falan var da sahile gidin de sahilde buluşalım.
Aa, bir tane varmış. Bütün çocuklar yerleri kaçtı.
Ben polis merkezinin oradayım işte, polis var.
Polis merkezi var mı?
Aha. Burada polis yumurtası var arkadaşlar.
Ha geldim.
Burada iki tane polis merkezi var biliyor musun?
Oo, çok oldu.
Evet arkadaşlar, yumurtaları alalım.
O ben geldim, ben geldim.
Polis merkezine gelin.
Aa, ben gördüm, gördüm, gördüm polis merkezi. Geliyor mu?
Aha, iki tane polis yumurtasını aldım arkadaşlar.
Ama beni bekle.
Ben şimdi bizimkileri bekliyorum. Geldikten sonra görüşürüz. Aziz Allah ezan okunuyor.
Özür dilerim. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Evrim'in dükkanına geldik.
Arkadaşlar Nehir içeride kaldı.
Nasıl olacak ama olsun. Ben şimdi yukarı çıkacağım. Evrim yükseltmeyi yapınca göreceğiz. Evrim asansörü hariç yap, tamam mı? Asansörü en son yaparız.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Asansör ama
Işıkları yapmak lazım.
şöyle.
Platform buraya. Ay, param mı bitti?
Şunları alamıyor.
Duvarları yapsana.
Duvarları yapamıyor.
Anam!
Devam ediyoruz.
Kapısı var.
Aa, paya. Aa, 5 TL var.
Dışarıda.
Ofis odası.
5000 liraya yap.
Ofis odası.
10 milyar toplantı odası yap.
Ofis 2'yi de yap.
Ne?
Evet arkadaşlar, Evrim'in şeyi bunlar. Kahve odasını da yap. Ne kaldı? Mutfak yapamıyoruz.
Yapamıyorum.
Ne kaldı? Banyo kaldı.
Dur ben dur şunu yapayım. Heh.
Heh, bekle. Evet arkadaşlar, Evrim'in en güzel Evrim'in şeyi ya, ofisi.
<laughs> Arkadaşlar bir bakacağım kendim. <laughs> Ben bir bakacağım. Bakmak istiyorum. Bakmak istiyorum. Arkadaşlar ofisimde bakmak istiyorum.
Böyle oldu bugün de.
Of.
Oraya kaç tane var?
40, 40 buçuk.
40 bin lirası var evde.
Ben 2000 TL ben gönderdim.
Arkadaşlar bir bak.
Evrim yükseltme yapacağım.
Wow. 41.
Evrim'in dükkanının üst katı böyle oldu.
Arkadaşlar çok güzel bence.
Neyi yap söyleyeyim mi?
Hı.
Banyoyu yap önce, banyoyu.
Banyo. Banyo.
He?
Şurada kıytı koyma la.
Bir saniye arkadaşlar.
Asansör yapıyorlar.
Devam ediyoruz. Evrim şimdi banyo yaptı. Şuraya asansör gelecek. Ondan sonra bir çatısı kaldı ve ondan sonra video bitecek mi bitmeyecek mi? Arkadaşlar Evrim'in işte bir iki serilik daha şeyi var. Ondan sonra Nehir'in dükkanının bir tanesi yapıldı mı Nehir?
Az kaldı. %75 yapıldı. %5'i kaldı.
İşte ne o, polis karakolu mu?
Yok. Normal bu evde. Senin
Şimdi benim dükkana gidiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
Bu kimin? Ana mutfak çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an arabalarla filan.
Burası neresi?
Arabaları şöyle düzgün bir park edelim gelin.
Oo, Umut abi senin mutfağından daha bana bin kat daha iyi. İyi basar.
Güzel kızım.
Orijinal.
<laughs> Arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşlar ben Umut'un gidiyorum.
Şöyle.
Kimin arabası? Benim arabam mı?
Yok.
Benimki güzel.
Park edeceğiz ve ondan sonra şeyleri göstereceğiz. Dükkanı göster.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yarın.
Evrimle bizim arabamız aynı arkadaşlar. Yarın da burada bin çekeceğiz. O da çok kısa, uzun olmasın.
Evet arkadaşlar ben Nehir'in çocuğuyum.
Evet.
<laughs> Küçük benim.
Ama o bölümde şey yapacağız. Herkes büyük.
Tamam.
Ne büyük olur.
Şöyle geçelim bu araba.
Yani böyle
Arkadaşlar Nehir'in arabası da güzel de.
ama biraz <laughs> ama en hızlı.
Güzel ama.
Ama benimki yeni, onun ikisi de C7 gidiyor biliyor musun?
Öyle arkadaşlar. Şimdi benim dükkana geçiyoruz.
Hadi.
Bir dakika.
Herkes arabaları.
Ben ne olmuş?
Hı.
3.
Bekle ben de bilmiyorum.
Takip edin, konvoy şeklinde gidelim. Biliyoruz daha konvoyun ne olduğunu. Yavaş git Evrim, yavaş.
<laughs> Arkadaşlar gidemiyorum yavaş. Böyle hızlı gidemiyorum.
Siz nereye gidiyorsunuz acaba? Bu da Nehir'in dükkanı, lüks otomotiv. Ben senin dükkandayım. Ben Evrim'in dükkanındayım. Ha. Ben senin dükkanına gelsene Evrim.
Evet arkadaşlar, evlen
<laughs> Arkadaşlar.
burası da Nehir'in dükkanı, güzel ama.
Nerede?
Senin dükkanın kenarında.
Hani?
Ben kendi dükkanım yok. Evet arkadaşlar, şöyle de Nehir'in dükkanını göstereyim. Dükkanı da güzel.
Arkadaşlar.
Bu hangi yuvarlak olan mı?
Aha, seni gördüm seni.
Senin dükkanın sahibi.
Bizim evden oraya gitti. Ben şu nehire... Evet arkadaşlar, nehire bir asansör yapılacak, çatı yapılacak ve onun da dükkanı bitecek. Değil mi Nehir? O kadar işte. Bundan sonra da Nehir'in de bir seri falan sürer ilişkiyi. Ondan sonra yeni yeni arabalar alacağız. Nehir'e evin var mı Nehir? Şimdi ben dükkana gidiyorum.
Arkadaşlar ben geldim de.
Araba koydum.
He?
Bir tane duvar yaptım. 20.000 TL'ye.
Hadi gidelim.
Abi senin araban da güzel.
Yavaş sürüyorum be.
Abi gel gel beni al.
20 ile gidiyorum gel.
O beni alsana.
Devam ediyoruz. Yavaş gidiyorum kızım, gelsene.
Arkadaşlar ben böyle gider park istemedim, şöyle oldu. Umut gelsin Galatasaray yazmış bir de. Bir de Galatasaray yazmış tepesine.
Neredesin Nehir?
Olsaydı daha da güzel olurdu Türkiye.
Geliyor mu Nehir? Dümdüz gel, hiçbir yere sapmadan.
Arkadaşlar böyle oldu. Dur, bir kendimi öldüreceğim arkadaşlar.
Dükkana gidiyoruz. Niye?
Çünkü böyle hareket edemedim.
Ben de geldim. Nehir öldü. Evrim işte, pardon.
<laughs> Kafam pasta oldu. Yine aynı oldu. Ama kardeşim kanımda doğdum ya.
Dümdüz yoldan gel, hiçbir yere sapmadan.
Ha.
Dümdüz gelin. Şöyle ben de park edeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bir de boya ondan sonra bunun remote kapama serisinde çıkabiliriz.
Arkadaşlar bu hareket ettiği için.
Ama çarpışma.
Wow. <laughs>
Kimi çarptık biz?
Ben.
Dur. Ben park edeyim. Arabayı vurursunuz.
<laughs>
Evet arkadaşlar başarılı burada.
Benim ofisim arkadaşlar burası.
Hep benim olan engel farklı otomatik kapı.
Evet arkadaşlar, Evrim'in videodan çıkabilir. Şarjı bitti de.
Arkadaşlar bu otomatik kapı
Tamam. Evrimin arabasını park etmiyormuş. Park edeyim mi?
Bana saati gideceğim ya.
Ben bekle, ben de asansörde çıkacağım.
Su.
Evet arkadaşlar, şu an.
Umut gel.
Orada değil misin?
Benim arabam.
Asansörde kalmayayım da.
Şöyle arkadaşlar şöyle.
Asansörde kalmayayım.
Burası mutfak arkadaşlar. İnşallah şöyle YouTube. Şöyle YouTube paketimiz de olacak. İnşallah YouTube paketimiz gerçekte.
Asansör mü?
Burası mutfağımız, burası tuvaletimiz. Arkadaşlar bizim ofiste iki tane tuvalet var yani.
Benim ofis. Arkadaşlar biz neden şunları çıkartmıyoruz ya?
Şöyle arkadaşlar.
Ama biz neden bunları çıkartmıyoruz?
Şeyden kalktı, sıcak soğuktan, depodan geldi. Evrim alt kata indirsene şu asansöre.
Tamam.
Heh.
Asansör alt kata gitsin.
Tamam ben geliyorum yukarı. Asansördeyiz arkadaşlar şu an.
Aha gelmiş.
Arkadaşlar videomuz bitmeden bir arabada ben alayım şimdi ya. Şöyle de üst katımız. Şu arabamız sarı kırmızı Galatasaray.
Ya, hala Galatasaray diyor.
Gel abi biz ondan tanıtalım.
Arabalarım böyle arkadaşlar. Şurada bir şey değişik var. Şurası toplantı ofisimiz bizim.
Arkadaşlar Umut kendi ofisini.
Videoları burada konuşuyoruz.
Evet. Arkadaşlar
Birazdan da toplantı yaparız belki de. Evrimin ikisinin odası burası arkadaşlar. Buraya verdim. Burası büyük burası.
şurası.
Ondan sonra da burası da benim odam. Dışarı çık.
Ha burası şey. Burası ne? Biz burada oturacağız.
Evet.
Şöyle arkadaşlar ben bir ölüm gelin.
Yok yanlış. Burası Umut'un odası. Umut'un.
Orası benim. Yok şurası benim. Merdiven kenarı.
Ay Umut iki. Senin bilgisayarın var.
Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum.
Bilgisayarın.
Arkadaşlar abinin yanına gidip bir de şey ana abi öldü.
<laughs>
Nehir bizim odamız şurası.
Arkadaşlar ben de abi oturduğu yere gideyim. Başkanlık lider yerine.
Arkadaşlar bu niye dondu ya?
Arkadaşlar.
Hemen ben geliyorum. Neyse arkadaşlar bu da ya.
Bak. Bizim odamız şurası.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna
Like atmayı ve unutmayın ve görüşmek üzere.
abone olmayı da unutmayın. Ay yeter, benim şarjım bitti.
Dur, bitmiyor arkadaşlar şu an.